Hasan, yarışmayı ben nasıl kazandım öğrenmek istiyor musun?
Evet abi.
O zaman beni takip et, gel sana göstereceğim. Şimdi sen full odun kastın değil mi burada?
Evet.
Gel bir ilk önce kazma yapalım, sana neler yaptığımı göstereceğim. Hasan bize stick lazım oğlum, desene stick lazım diye.
Abi stick lazım, anlatayım.
Şimdi Hasan baltamızı yaptık değil mi?
Hayır.
Evet ben yaptım, sen? Ay senin kafana. Balta yapacaktın, niye kazma yaptın?
Yaptım abi.
Tamam. Şimdi beni takip et. Bir inek bulmamız lazım. Ördek, tavuk, koyun ne varsa bulacağız. Aha koyun. İzle şimdi bak. Hoptan. Hoptan. Bak ne?
Ee?
Oo bu ne?
Oha.
Oo, et kristali.
Oha.
Gördün mü?
Oha abi.
<laughs>
Bu nasıl çıktı?
Ya arkadaşlar bizde taktikler bitmez. Gel şimdi beni takip et, bir şey daha göstereceğim. Bak burada tavuk var. İzle şimdi. Hop.
Nope.
Bom.
Nope.
Vuramıyorum. Bom.
Ne çıktı?
Bu ne? Al bu senin olsun.
Abi ben bunları ne yapayım ya?
Bir tane daha tavuk. Bakalım buradan ne çıktı? Hop. Ne çıktı?
End kristali.
Oo. Trident mrident. Trident çıktı.
Oha abi mızrak mızrak güzel. İşimize yarar o.
Al al al, bu senin olsun, al. Al kullanırsın.
Ver abi.
Ben şu ineklere gidiyorum.
Eyvallah.
Gel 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 gel.
Abi ineklere ne çıkıyor?
İneklerden inek çıkıyor.
İnek çıkıyor. Oo hamile.
Oo. Bakalım ne çıktı. Oo, bak Ender Pearl çıktı. Bununla ışınlanabiliriz bu şekilde. Hop. Şum. Neyse boşuna kullandım ama. Olsun. Hop.
Abi o bana. Bana çıktı.
Oo, elmas çıktı. Elmas çıktı.
Elmas mı?
Bak.
Oha! Kaç tane?
<laughs> beş tane. <laughs> Ama benim.
O abi iyi iyi.
<laughs> Şanslıyız ha.
Şunu da belki bundan elmas çıkar.
Hasan'la daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer abone olup bildirimleri açarsanız isminizi ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın burada çıkabilir. Hasan bize bir şarkı söylesene ya, keyfimiz yerine gelsin.
Ne söyleyeyim?
Aleyna Tilki'den o sen olsan bari.
Oha! Oo! Abi gel gel yay çıktı. Büyü, büyülü yay.
Bakayım.
Al abi.
Oo, e, bu yayın oku yok mu?
Yok abi ama bak zümrüt var.
Zümrüt'le ne yapayım Hasan? Yağmur yağıyor, ıslanıyorum. Çabuk çabuk eşyalarımızı tamamlamamız lazım. Zombiler gelecek. Oh!
Abi gel, gel bak bunu da vur, bunu da vur.
Oo, kılıca bak. Al ben de sana şunu vereyim hediye. Ee, al.
Oo!
İyi mi? Güzel güzel.
Çok iyi.
Oo, Hasan ne yapıyorsun? Yavaş. Oh!
Abi buldozer oldum.
Hasan bu ateş ediyor. <laughs> Aga be.
Evet abi onda yanma var.
Aklıma ne geldi biliyor musun? Gençliğimde ben de kızlara böyle ateş ediyordum ya. Piu piu. <laughs>
Piyu piyu. Abi zombiden bir şey çıktı mı?
Bakayım. Aa, kazma kazma al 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 al. Oo! Hasan ben kanatlanıyorum, izle.
Efendim abi.
<laughs>
Oo! Abi iyi hoş da yemek.
Yemek var var var. Bak harekete bak. Şuu.
Bende yok abi.
Oo bende bir sürü var. Fırın yap fırın. Hasan fırın yap.
Abi otuz tane otuz tane etim var abi. Al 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 al.
Oha. Oha teşekkür ederim Hasan'cığım. Oğlum yakışıklıydım, daha yakışıklı oldum bu pelerin ha. Creeper'lara böyle tek atsak şöyle okla.
Nope.
Pardon.
Aha vallahi tek atıyorum. Hasan bize eşya lazım, eşya.
Al abi. Sana pantolon.
Bakayım. Oo, ulan benim de altım üşüyordu biliyor musun? E, teşekkür ederim.
Abi sen bu derileri ne yapıyorsun?
<laughs> Tipe bak. <laughs> Oğlum benim tipim çok değişik oldu. Oh be, hava düzeldi sonunda ya.
Oh be abi var ya ıpıslak olmuştum ya.
Hasan al al, elmaslarla kendine bir şey yaparsın belki, al hadi. Ben de sana hediye vereyim.
Ay ben ne yapayım bunları ya? Attım ben bunları.
<laughs> Niye elmas zırh yap kendine işte.
Abi yok ben gideyim azıcık bir şeyler öldüreyim bana daha güzelleri çıkacak.
Kask yap. <laughs> Ulan Hasan gitgide zeki oluyorsun ha.
Eminim.
Kandıramadık seni. <laughs> Aa, şundan ne çıkar acaba? Bu ne lan? Mürekkep balığı. Oh!
Oha lan şuraya gitti.
<laughs> Oh! Işınlandı, gördün mü?
Uçtu uçtu. Çıktı mı?
Hasan üstüm çıplak kaldı ya. Üstüme de bir şey bulsam güzel olacak. Böyle komik duruyorum. Ya burada bir şey yok ya. İzle şimdi beni. Gel gel. Gel. Gel beni izle. Gel. Takip ediyor musun?
Hayır.
Bak üçten geriye say.
O aşağı.
üç, iki, bir.
Allah. Abi ne yapıyorsun?
Nereye geldik la? Uuu. Brrrr.
Brrr.
Hasan yavaş.
Aa!
Oo! Hayır! Hayır! Lan nasıl çıkacağım? Su dök!
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Su dök, su dök, su!
Gel gel buraya gel.
Oh! Oh! Oğlum lan fazla kazmak iyi değilmiş Hasan. <laughs> Ne oldu?
Oo, ay var ya. Ha, ölüyorduk he.
Oğlum ölüyorduk ha. Korktum vallahi korktum. Bu ne oğlum? Altımıza lav koymuşlar. Kim koydu buraya?
Ay var ya benim sayemde yaşadın ha.
Oğlum onu oraya koyana koy. Hasan sekiz tane obsidyenim var. Vallahi sekiz tane obsidyenim var.
Abi şey ende gidelim, ende gidelim.
Ende gidek, ende. Enden de Enderman'e gidek.
En, en değil la.
Enderman'den de oyunu bitirek.
<laughs> Abi çakmağımız yok, çakmağımız.
Hasan sana çakmak mı lazım?
Evet. Ay hayır.
<laughs> Evet dedin.
Ay.
Evet üç tane koyuyorum yan yana. Sonra dört oldu.
Abi bir tane buraya koy. Şimdi şuraya koy. Abi gel, ay.
Oğlum köşelerine biz başka bir şey koyabilirdik.
Abi gel. Çok mantıklı.
<laughs> Ya Hasan ya yine beyni çalışmadı.
Bekle. Tamam abi şimdi şuraya koy.
Oğlum o zaman çok uzun olacak.
Ya yok. Hoppa. Ah.
La oğlum siz gidin lan. Obsidyenimi şekil yapmayın ha. Oğlum ayı okçuyum ha.
Abi, abi koy abi şuraya.
Yetmeyecek ki.
Edecek.
Hani? Aa!
Sen ne yaptın?
<laughs> Oğlum yetmedi obsidyen. Al nedir var, nedirle yap. Al.
Ne yapıyor abi, atayım mı?
At onları, belki blok olur.
Açıyorsun açayım.
Olmadı. Bize obsidyen lazım. O zaman öldürüyoruz, devam ediyoruz. Al lav var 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 var. Bende var. Lavı döküyorum. Şu bak şuraya döküyorum bak. Buraya dökeceğim bak. Şu yuva var.
Evet.
Döktüm. Şimdi buraya sen suyu döktün mü burası şey olacak değil mi? Komple.
Aa bekle, yanlış yaptık.
Obsidyen. Lan niye aldın lavımı?
Abi sen bekle.
Pıı!
Allah Allah Allah. Doğru yapmışız.
Bir de çok bilmiş gibi yanlış diyor. Bana laf atıyor. Aa bir tane mi çıktı?
Dedim ben sana yanlış diye.
Bu sene yapacağım.
Ben dedim sana yanlış ya.
Ne?
İlk önce lav mıydı şey miydi?
Lav lav lav. Sonra su koyuz. Heh.
Ana bir tane bile çıkmadı zannettim la.
Çıkar çıkar.
Hazır mısın abi?
Hazırım, çak.
Bir, iki, üç, go!
Let's go.
Oo.
Hasan, biz buraya geldik ama bir şey unuttuk.
Efendim abi. Ne?
Dönüş için obsidyenimiz yok.
Abi var ya.
Lan nasıl bulacağız burayı bir daha? Koordinatları al.
Obsidyenleri al.
Aa mantıklı. Ulan Hasan beynin çalışıyor bazen. Harbiden benden zeki oluyorsun ha. Piglin gelin buraya şimdi. Bu piglinlere...
Abi piglinlere vurma sakın. Oh my god.
Oo! Hasan ne güzel uçtun öyle. Oo ben de uçuyorum. Selamun aleyküm. <laughs>
Oo abi fortress buldum. Fortress buldum. Gel.
Evet Fortnite.
<laughs> Ay bekle de bir ayarı değiştirmem lazım.
<laughs> Ne ayarı?
Abi gel iç, içeri loot var. Gel lootları alacağız.
Aa burada mı? Dur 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 gidelim.
Altın var.
Aa lav da var.
Abi azıcık fazla güçlü kazmam var da o yüzden çok hızlı kazıyorum.
Biraz hızlısın ya.
Hazır mısın abi?
Ok atayım mı şuna?
Abi ben atacaktım ya.
<laughs> Uçalım mı oraya?
Nereye ya? Biz ne içiyoruz abi? Şunu en tepesine çıkak gel.
Oğlum ben seni takip ediyorum. Ne yapacağız şimdi?
Abi burada deli gibi loot var. Deli gibi.
Oğlum loot'a ihtiyacı mı var ya? Sen de ne kadar açgözlüsün Hasan ya. Allah! Oha altın ayakkabı çıktı. Aha burada biri daha doğdu. Altın kılıç. Bunlar full altın.
Abi bunlar hep bunlardan hep altın çıkıyor zaten.
Altınları toplayıp şey yapmayacağız mı oğlum?
Neyse abi gel gel.
Yedirmeyeceğiz bunlara.
Gel gel abi ne?
Uy! Anam anam anam. Anam! Anam! Anam ölüyorum. Ben de ölüyorum.
Oo!
Ölüyorum. Yardım et.
Her şeyim gitti. Her şeyim gitti.
Yardım et. Ne yapacağım lan?
Ölüyüm abi ben ölüyüm.
Ben de ölüyorum.
<laughs>
Çıkmam lazım. Ha! Kurtuldum galiba. Oh! Oh! Oğlum dağılın lan. Oğlum krallar var burada. Hepsini öldürdüm hepsini.
Abi o...
Bu kralları var ya yok ettim yok. Gel gel. Senin eşyaların burada. <laughs> Oğlum ben nasıl hayatta kaldım lan? Hasan nereye gideceğiz şimdi?
Abi gel bu tarafa doğru gidelim.
Hadi gidelim.
Abi keşke vurmasaydın ya.
Ne oluyor ki vurunca?
Yazık abi.
Yazık mı? Onlar bize vuruyor. Bize yazık değil mi Hasan?
O abi bize de yazık abi gel gel bak ne buldum.
Ne buldun?
Kale kale abi gel burada Blaze öldüreceğiz. Neredesin abi?
Kale mi? Maç mı yapacağız?
Geri git geri git. Gel abi evet gel. Abi tek kale maç.
Vallahi mı? Oğlum ben iyi gol atarım ha.
O lan Blaze çubuğu çıktı.
Bakayım çubuğa.
Al.
O çubukları ne yapacağız?
Üç tane hem de. Abi o çubukları Blaze alacağım. Al.
Blaze.
Buradalar buradalar gel abi gel buradalar buradalar. Tak. Abi tamam bitti bu kadar.
Selamun aleyküm.
kırk tane Blaze şeyi çıktı.
Ne yaptın oğlum? kırk tane mi çıktı?
kırk.
<laughs>
Evet. <laughs> Abi çünkü bizim kılıçlarda ganimet var. Ganimet hani çıkan şeyi arttırıyor.
Lan sen her şeyi biliyorsun ha. <laughs> Let's go. Şimdi Dragon'u öldüreceğiz değil mi?
Evet abi.
Oğlum o Dragon'u çok pis yapacağım ben ha. Sinirliyim çünkü ona.
<laughs> Yine kafa çalışmıyor.
<laughs> Abi.
Evet, kafa çalışacak mı Hasan? Ee, üç artı bir. Kaç eder Hasan?
Abi dur.
<laughs> Hasan ok atsam buradan ne olur sana Hasan?
Hayır abi.
Hop. Evet. Mimar Hasan <laughs> bir yanlış koydu. <laughs>
La evet yanlış koymuş. Abi abi obsidyenleri versene.
Obsidyenleri mi vereyim?
Evet.
Yok ki.
Abi vardır sende bak.
Başka yok vallahi yok.
Ha bende varmış, gel gel gidiyoruz gel.
İyi bari koy koy. Bir daha uğraşacağız sandım ya. Yak bakalım. Çıkıs.
Yakıyorum beş dakikaya.
Ne oluyor oğlum, bu ne?
Abi bak bak. <laughs> Sana bunu hiç kimse yapmaz he. Abi okun var mı? Aa!
Oğlum bu, bunu, bunu ne <laughs>
<laughs>
Hadi yak şunu gidelim ya.
Abi gel ya abi. Çok uzak.
Hop. Oh be.
Oha. Abi bir şey aldık.
Ne aldık?
O abi biz Nether'ı kullanarak dünyada yedi kilometre ileriye gitmişiz.
İyi mi yani?
Abi başarım yani.
Biz başarımların başarırız ha. At şunu havaya.
Abi yapma.
Boşa gitti.
Evet abi izleyemedik de onu.
Niye izleyemedik?
Ha burada.
Tamam oradan aşağıya kaz şimdi.
Gel abi. Hayır abi.
Oğlum bilmiyor musun sen ya?
Abi o kadar atma abi. Tamam. Şimdi yukarı çıktım.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının köreği.
Abi ilerle.
Oğlum her şeyi alacağız. Oğlum böyle alıp alıp mı? Böyle gidemeyiz Hasan.
<laughs> Abi en iyisi gidelim mi?
Hasan dur oğlum, hemen atma dur. Dur biraz gidek.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği.
Abi dümdüz ilerle ya sen. Bu da kırıldı. Atmıyorum abi sen.
Hasan niye kırıyorsun ya? Atarken yavaş atacağım biraz ya.
Olmuyor böyle.
Sen de kaslısın herhalde. Kızlardan mı kas mı yaptın?
Evet abi ya.
Ne yaptın lan kızlara sen kas yaptın?
Ben bir şey yapmadım abi, onlar yaptı bana.
Allah Allah.
Abi nerede bu ya?
Of, iki saat oldu bulamadık ya. Devam et. Devam et abi.
Abi bu ne, hep yakına atıyor bu ya. Aha.
Hasan buraya mı indi?
Abi burada burada. Evet oraya indi.
Kaz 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 kaz.
Aa geldik abi, geldik geldik burada gel.
Oha. Vallahi bulduk. Dragon bekle bizi Dragon. İçinden geçeceğiz. <laughs>
Abi şimdi en zor yerine geldik ya. Bu odayı bulmak çok sıkıntı ya.
Hasan çok kitap okuyor mu?
Yok abi çok uyumam.
Aferin sana.
Şaka yaptım abi. Her gün bir, bir kitap bitiriyorum.
Ya insan yalan söyler de az yalan söyler Hasan. Her gün bir kitap nasıl bitiriyorsun yani?
<laughs>
<laughs> Bir sayfa deseydin inanırdım. <laughs> Hasan beni takip et oğlum ya. Kesin buralarda bir yerde. Şöyle gidelim. Buradan yol yok.
Abi bence burada.
Buradan da yol yok.
Harbi ya.
Aha!
Aha.
İşte lan bıcırıklar. Bunları hiç sevmiyorum. Bıcırıklara, bıcırıkları öldürüyor. Ay! Aha zırh verdi. Oğlum dur dur onu ben giyeyim. Benim üstüm, üstüm çıplak.
Abi var ya yani.
Üstüm çıplak.
Abi var ya bizim de şansımız sıfır her zaman.
Elitra varken bunu giyemiyor mu?
Evet abi.
O zaman elitra kalsın, bunu atıyorum.
Abi bizim de şansımız yani burada sıfır. Bir tane şey var. Bir tane takılı göz var.
Bir tanem var. Olsun olsun yeter, çok vardı şey bizde.
Çok vardı abi, iki tane eksik.
İki tane eksik mi? Hasan şaka yapma bana. Ender Pearl'ları koy buraya. Çıkart hadi, vardır sende.
Vallahi yok.
Çıkart çıkart. Nasıl yok?
Ve abi ceplere bakıyorum yok. Ya abi bu sandıkta da yok. Arka cebe bakıyorum bir.
Arka cebinde, arka cebinde ben görüyorum burada.
Heh. Burada burada tamam abi.
Heh, koy şuraya.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Uy, arkadaşlar hazır mıyız? Let's go. Woohoo. Vallahi ben geldim.
Abi hazır mısın Ejder Dragon'u kesmeye?
Hazırım hazırım. Onun içinden geçeceğiz.
Ben değilim.
Hazırım. Enderman'lerin göz, göz, şeyine bakma, gözüne.
Ay, tamam abi, ben gözüne bak.
Oğlum sen niye benim önüme geçiyorsun?
<laughs> Abi abi yemek var mı yemek?
Al al.
Oh abi zenginsin. Yandık yandık.
Hasan ben bu ejderhaya okla vurayım mı?
Abi sonra okla vur. Ben de gideyim şeylerini şey yapayım.
Ee?
Şeylerini patlatayım.
Şeylerini? Ha. Gel lan buraya. Oha vurdum bir tane. Oy çok güçlüyüz. Arkadaşlar çok iyi vuruyorum şu an. Ama çok uzaktan uçuyor ya.
Abi.
Bir tane daha vurdum. Hasan sen neredesin evladım?
Abi bekle bekle.
Ne oluyor lan? Solumdan bir garip bir ses geliyor. Onu da patlattım. Aha geliyor geliyor, aşağı geliyor.
Of.
Kılıçla kılıçla dal. Kılıçla dal. Kılıçla dal. Dal dal dal. Dal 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 dal. Hadi. Oh! Çok az canım. Çok çok az öldü.
Öldürdüm.
Let's go.
Let's go.
Oho, işte bu, işte bu. Oho. Parti, parti, partizani.
Parti parti partizane.
X P'leri al ya sen, X P'leri al, X P'leri. Uhu.
X P partisi abi, X P partisi. Eee, kolaydı.
Şimdi Hasan, buraya girdiğimizde içeride kim var biliyor musun?
Kim var?
Babaannem.
Babanın mı?
Evet.
Selamünaleyküm.
<laughs> Arkadaşlar Hasan'ı kandırdım babaannem var diye sonsuzluğa gitti. Eğer böyle videolardan daha fazla istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve sağ tarafta diğer video var. Sizi bekliyorum. Hatta ben o videoya geçiyorum, siz de gelin. Oy! Bir dakika içinde en güzel eşyaları bulan kazanır. Başla.